Theophilus'un halifeliğe saldırısını hızlandırmak için yanlış sözler vermekten bile çekinmedi. Her durumda Theophilus, yüz bin kişilik bir orduyla Arapların üzerine yürüdü. El-Tabari, aynı Muhammira ile Zibatra'ya gittiğini ve Cibal'de isyan edip İshak ibn İbrahim ibn Musab ile savaştıklarında bazılarının Bizanslılara kaçtığını, şefleri Barsis'ti, belirtir. Bizans kralı onlara emekli maaşı verdi, onları evlendirdi, asker yaptı ve en önemli işi için kullandı. Theophilus, gecikmiş de olsa Babek'in ordusuna yardım etti. Afşin, Babek'i ele geçirmek için asker gönderdi ama Babek'in ayak izlerini takip etmenin sıcağında, birden halifeliğin başkentinden halifenin altın mührü ile bir mektup geldi. Babek'in esir alınan en büyük oğlunu çağırdı ve, bunu Amir al-Mumininden beklemiyordum ve Babek'in şu anki durumunda barış hakkında kişisel olarak ona yazmak niyetinde değilim, dedi. Ancak Babek'in oğlu, halifenin mektubunu babasına götürmeyi reddetti. İki esir gönderildi. Halifenin mektubuna ek olarak Babek'in oğlundan da mektubu aldılar. Bu mektupta babasından halifenin verdiği affı kabul etmesini ve canını kurtarmasını istedi. Babek, oğlunun mektubunu okur okumaz çok sinirlendi, elçilerden birini öldürdü ve halifenin mektubunu açmadan ikinci elçiye, git fahişenin oğluna sor, bunu neden bana yazdı? Sonra Babek oğluna şunları yazdı, eğer beni izlersen, hanedanının varisi olursun ve miras alırsın, birkaç gün önce oğlum olurdum. Ama şimdi fahişe annenin ahlaksızlığı bana netleşti. Belki, bugün yapacağım, o zaman biraz yaşayacağım, ama üzerimde bir kralın adı var ve nerede olursam olayım veya benim hakkımda ne derlerse desinler, bir kral olarak kalacağım. Adam geldi ve ben herkese yüksek sesle söylüyorum oğlum değilsin, çünkü kırk gün aşağılık bir köle olarak yaşamaktansa lider olarak bir gün yaşamak daha iyidir. Afşin bu reddi beğendi, çünkü halifenin Babek ile yaptığı görüşmeleri bildiğinden şüphe etmeye başladı. Babek ve yoldaşlarını aramaya devam etme emri verdi. Babek, yiyeceği bitene kadar, Azerbaycan'dan Ermenistan'a, geçitte saklandı. Babek'e iki erkek kardeşi Muaviye ve Abdullah, annesi, son karısı İbnül Kalandaniye ve birkaç uşağı eşlik etti. İbnül Kalandaniye'nin Sünnik prensi Vasak'ın kızı olması ve Vasak'ın Araplara yardım etmesinden sonra Babek'in kızıyla evlenmesi muhtemeldir. sekiz yüz yirmi sekizde Arapları mağlup ettikten sonra Babek, Vasak'ın kızıyla evlendi ve gücünü buna devretti. Onu memleketinden Bizans'a gitmeye ikna eden Babek'in karısıydı. Babek ve onunla birlikte gidenlerin zulüm gördüklerine dair hiçbir şüpheleri yoktu. Yolda dinlenmek için durduklarında, Afşin tarafından gönderilen bir grup, gardiyanların işaretiyle onlara saldırdı. Babek, Abdullah ve hizmetçilerden biri hemen kaçtılar. Babek'in karısı Muaviye, annesi ve diğer hizmetkarları yakalandı. Babek ve kardeşi gizlice uzun bir yol kat ettiler ve sonunda kıtlık onları gitmeye zorladı. Bir çiftçi gördüklerinde ona yiyecek getirmesi için bir hizmetçi gönderdiler. Buradan çok uzakta olmayan bir sınır muhafızı vardı ve o vilayetin hükümdarı Sahıl İbn Sumbat'ın muhafızı onu koruyordu. Buraya gelen Sahıl, bir zamanlar ortak ilgi alanı olan Babek'i tanıdı. Sahıl, Babek'in Bizans'a gittiğini öğrenince, onu kalesine davet etti ve, burası senin kendi evin ve ben senin hizmetkarım.
Bu kış burada kal, sonra ne yapacağına sen karar ver. Aç ve yorgun Babek, Sahl'in sözlerine inandı ve teklifini kabul etti. Kardeşimle birlikte kalmak benim için iyi değil çünkü eğer birimiz diğerinin izinden giderse, diğeri hayatta kalacak. Sen ve kardeşim Abdullah İbn Istifanus'a git, ne olacağını bilmiyoruz ama hanedanlığımızı sürdürecek bir halifemiz yok. Sahıl, Afşin'e Babek'in yanında olduğunu bildirdi. Birkaç gün sonra Babek, yakalandığından şüphelenmemeleri için Sahıl tarafından düzenlenen bir avda yakalandı. Kısa bir süre sonra, Afşin'in isteği üzerine İbn Istifanus, Babek'in kardeşi Abdullah'ı da teslim etti. Sahıl İbn Sumbat, çabaları için saraydan büyük bir ödül aldı. Ermenistan, İberya ve Albanya üzerinde üstün bir güç verildi ve tüm bu toprakları bir kral olarak yönetti. Afşin, Mutasim'e Babek ve kardeşinin esir alındığını bildirdi ve halife başkente getirilmelerini emretti. Afşin Irak'a dönmeye hazırlanırken Babek'e, sizinle Irak'a gitmeyi düşünüyorum, böylece Azerbaycan topraklarında ne istediğinizi son kez görebilirsiniz, dedi. Babek, şehrime bakmak istiyorum, yanıtını verdi. on beş Eylül sekiz yüz otuz yedi'de Babek, yıkılan ve yakılan Bazra'yı inceledikten sonra Barzan'daki Afşin'e getirildi. Babek ve kardeşi dört Ocak sekiz yüz otuz sekiz'de Samarra'ya getirildi. Masudi'ye göre, Halife Babek'in yakalandığını duyar duymaz, çok sevindi ve sevincini açıkça ifade etti. Zafer haberi, yani Babek'e karşı zaferi ülkenin dört bir yanına gönderildi. Kısa bir sorgulamanın ardından Babek idam edildi, halkı sindirmek için başı Horasan'a gönderildi ve cesedi Samarra'da asıldı. Ortaçağ kaynaklarına göre Hurramlar bu dönemde iki yüz yirmi beş bin beş yüz askeri ve çok sayıda Arap komutanı öldürdüler. Hurremlere karşı kazanılan zafer, halifelik için kolay bir görev değildi. Bu amaçla yüksek muharebe nitelikleri ile Araplardan ayrılan Türk askeri birlikleri seferber edildi. Ayrıca Babek isyanının bastırılmasında, halifeliğin birlikleri ile birlikte Ermeni Nakharları da birlikleriyle birlikte yer aldı. Babek isyanı Azerbaycan tarihinin en parlak isyanlarından biriydi. Kazimbay'a göre, Abbasi halifeliğindeki halk ayaklanmalarının başarısı, kısa ömürlü ve geçici, ancak şaşırtıcıydı. Babek ayaklanmasının başarısızlığına rağmen, halifalıkta yaşayan halkların zihninde derin bir iz bıraktı. Halifeliğin kuzey vilayetleri. Babek'in takipçileri, dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar halifelikteki tüm yeni ayaklanmaların çekirdeği oldu. Hurramların çoğu onuncu yüzyılda İsmaili propagandasını takip etti ve İran'ın kuzeydoğu ve kuzeybatı kesimlerinin, Hazar Denizi kıyısının ve Kuhistani bölgesinin daha sonra Hurramların temel dayanağı haline gelmesi tesadüf değildir.